Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere e, Kolezyum'u göstereceğim. Şu an biz İtalya'dayız. Zaten e, Lazio maçına gittiğim videoları falan paylaştım. İyi bir izlenme aldı. Teşekkür ediyorum. Burası şimdi Kolezyum arkadaşlar. E, Kolezyum'un içerisine şu an girme imkanımız yok. Anne ka- kameraman şu anda size gösteriyor. Gösterebildiği kadar. Biraz daha yaklaşalım. Ee, arkadaşlar, e,
Tarihsel bir yer galiba burası. Tarihi bir yer galiba.
evet arkadaşlar, burası bir tarihi bir yer. Eskiden buralarda gladyatör savaşları yapılıyorlar, yapılıyormuş. Arkadaşlar, Roma'nın kurucusu iki tane çocuk ve onların kurtların yetiştirdiği efsanesi var. Ama doğru mu yanlış mı bilmiyoruz. Büyük ihtimalle yanlış. Şimdi bu buraları anlattım. Şimdi burada videoyu e, bitireceğiz. Şurada güzel yerler var. Oralarda çekileceğiz. Birleştireceğiz ve YouTube'da görmüş olacaksınız. Evet arkadaşlar, e, yine merhaba. Şey, burayı biraz da e, size uzaktan güzel manzara olduğu için göstermek istedim. E, burası e, birinci yüzyılda İmparator Vespasianus tarafından yapıldı. Ee, burası birinci yüzyıldan yapılmasına rağmen güzel bir antika ve hala ayakta. Ee, ve buraya her turist de neredeyse ziyaret etmeye geliyor çünkü güzel bir yer. Bay bay. Ee, arkadaşlar şimdi burayı çektik. Şimdi şurada heykeller falan var. Oraya gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi şuralarda heykeller var. Burada yok. Oraları şimdi size tanıtacağız. Orayı da gösterelim istedik. Arkadaşlar bir de e, insanların olduğundan özür dileriz yani. Burası biraz kalabalık, o yüzden insanlar var ama bir şey olmaz. Şimdi arkadaşlar geldik size göstermek istediğim yerlere. Şurada mesela e, heykel var. Kameraman şuradaki yazıları falan gösterebilir misin? E, hani altında var ya. Onlar İtalyanca ama yine de ayrıntılı inceleyelim.
Burada e, şimdi yazılar var arkadaşlar. Şurada bir heykel var. Bunlar şey e, arkadaşlar, bunlar savaştan kalma. Savaştan kalma değil de savaştaki e, kişilerin heykellerini yapıyorlar burada veya herhangi başka bir kişinin.
Gladyatör olmalı bunlar, öyle mi?
Efendim?
Gladyatör olmalı bunlar.
Evet, gladyatör veya herhangi bir özel bir kişi olduğu kesin.
Hı hı.
Şurada güzel manzaralar var.
Birinci yüzyıldan kalma tarihi yapılar var Roma'da.
Evet arkadaşlar, annemin dediği gibi. Şurada bir tane daha heykel var ve şarkı söyleyen bir kadın var.
Sokak sanatçıları İtalya'da çok meşhur, özellikle Roma'da.
Evet, şu heykeli de çekelim. Arkadaşlar yine var. Şimdi arkadaşlar şurada bir tane daha heykel var. Siz oraya gidene kadar manzarayı görün.
Karşı Piazza Venezia Meydanı değil mi?
Evet arkadaşlar, şurada heykel var. Şimdi oraya gidiyoruz. Anne bak, şuradaki kuleleri falan çekebilirsin.
İtalya'nın nüfusu kaç?
İtalya'nın nüfusu bir altmış milyon falan arkadaşlar. Şimdi şurada bir bayrak var. Hangi ülkenin bayrağı olduğunu bilmiyorum ama İtalya'nın olmadığı kesin. Kırmızı bir bayrak. Bakın şurada bir tane daha heykel var.
Bu da bir gladyatör heykeli.
Evet. Öyle düşünüyorum.
Çünkü burada Kolezyum var, gladyatör savaşlarının yapıldığı.
İmparator Traianus Arena.
Evet arkadaşlar, bu Trajanus. Evet arkadaşlar, e, böyle göstermek istedik size bu yerleri. Kameraman şuraları da çekersen güzel olabilir. Mesela arkadaşlar şurada e, heykel falan var. Şurada bir şarkı söyleyen daha var ama şu an söylemiyor galiba. Biraz dinlenmek istemiş. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, bye bye. Ama dünyanın neresinde olursam olayım her zaman her yerde en büyük Fener.